İyi günler. Şimdi size çok ilginç bir deney göstereceğim. 3 sigaranın külü üzerine çok cıvık olmayacak şekilde 20-30 damla limon damlatın. 4'te 1 limon suyu yani. Daha sonra karıştırıp dişlerinizi ovun ve daha sonra diş macunu fırçalayın. Bunu iki kere üst üste yaparsanız inanılmaz beyazlıkta dişlere sahip olacaksınız. Şahsen denedim, harika oldu. Limon suyu dişteki sarı kalsiyum lekesini siliyor. Kül kristalleri dişe yapışan yemek artıklarının lekelerini kaldırıyor. Diş macunu da tekrar dişe kalsiyum takviyesi yapıp boşlukları dolduruyor. Ben bu sihir numara ya da kimyasal deneyi herkes yapar diyorum ve yabancılara sesleniyorum. Bu İngilizce bir videoydu. Siz gelin de bizim yaptığımız numarayı yapın bakalım Türkiye'deki. Numara şu. Üç tarafı denizle çevrili, dünyanın su cenneti, iklim, iş gücü, toprak ve akademisyen bakımından hiçbir eksiği olmayan Türkiye nasıl olup yurt dışına 4 milyon işçi gönderiyor, ülkede 1,5 milyon işsiz var ve çalışan da geçinemiyor. Bu numarayı tüm dünyanın YouTube'çileri gelse çözebileceğini sanmıyorum. Neyse yine de birazdan Türkiye'nin sadece bir sene içinde başlıca ithal kalemleri olan ham petrol, bitkisel yağ ve yem alanlarında dışa bağımlılıktan kurtulup hem de işsizlik sorununu sadece koordinasyon eksiğini giderek çözebileceği 5 profesör ve çeşitli uzmanlarca hazırlanmış bir proje sunacağım. Gördüğünüz gibi sihir Türkiye'yi kısa zamanda zengin yapmak değil, aslında yapamamakta. Tekrar iyi günler diliyorum. Sizi proje... İyi günler. <clears throat> Soya fasulyesi dünyada stratejik ürün olarak bilinen, yaklaşık 200 milyon tona artık üretim bulan bir ürün. Türkiye'de ise bunun hala farkına varılmış değil. Türkiye'nin birinci ithal kalemi olan petrol, yani yaklaşık 4 milyar dolarlık ham petrol, ikinci ithal kalemi olan bitkisel yağ yaklaşık 600 milyon dolar ve yem sanayimizin ithal ettiği yemi Türkiye'de soya üretimi olarak üretilse hem dışa bağımlılıktan kurtulacak hem de işsizliğe çok kısa süre içinde, belki bir sene içinde çözüm bulunacak. Türkiye'nin üretimi şu anda 30 ile 50 bin ton arası. Halbuki Brezilya dahi 30 ve Arjantin 30 milyon tondan 50 milyon tona çıkarttılar. Türkiye 10 milyon ton ise 50 bin ton soya bir aile yıllık 4 kişilik bir ailenin yıllık giderlerini karşıladığı için yaklaşık 200 bin aile, 800 bin kişiye bir senede iş imkanı açılacak. Bu ise tabii 20 milyon ton olursa iki misli işsizlik tamamıyla çözülmüş olacak. Şu anda Amerika Soya Derneği çok iyi 1924'te Türkiye Cumhuriyeti ile beraber kurulmasıyla birlikte organize olmuş bir şekilde örgütünü kurmuş. Türkiye'de Beşiktaş'ta bürosu üzerinden Türkiye soyayı satıyor. Biz de tabii dışa bağımlı bir şekilde yaşamaktan <laughs> mutlu bir şekilde yaşıyoruz. Bunları yapacak, gerçekleştirecek toprak, alan, iklim, hocaların hepsi mevcut. Web sitemde var. Ziyaret edersiniz.